Meral.
Ah, ah canım ya. Üstüne giyecek bir şey kalmadı. Pijama ve terlikle geziyorsun değil mi? Ama sen hiç merak etme. Bir ara bana uğra, ben sana eskilerimi veririm.
Sen al eskilerini. İzik arkadaşlarına ver gerizekalı.
Oo. Bu cesareti nereden buldun pardon? Ya sen patronla böyle mi konuşuyorsun canısı? Ay senin bir kovulasın geldi galiba.
Bu iş bitti kızım. Artık senin koçun değilim.
Niye? Kendine yanaşacak başka zengin birini mi buldun?
Yok canım, bizzat kendim zengin oldum. Babanın amcasından miras kaldı da bize. Yani senin servetinin üç katı falan herhalde. Ha bu arada yandaki villaya taşındık. Artık komşuyuz yani canısı.
Oha! Ciddi misin sen? Yani siz tekrardan zengin mi oldunuz?
Evet ama biz burayı nezih bir mahalle sanıyorduk da sizin evde her gün bir varoşluk oluyor canısı. Böyle kavga gürültü, rahatsız oluyoruz da.
O zaman git şikayet et, salak.
Ay sen bir bozuldun sanki.
Yo, ne bozulacağım be? Bana ne senin parandan pulundan?
İyi, o zaman ayağını denk al. Artık eskisi gibi düşmanız Meral.
Sen niye gülüyorsun ya, komik mi?
Merhaba, ben Defne. Siz kimsiniz acaba?
Aa, daha demin suratından şire takıyordu. Ne oldu bir anda böyle tatlı kıza dönüştün? Hayırdır Defne?
Ne var şurada, medeni insanlar gibi tanışıyoruz işte.
<laughs> Öyle mi? İyi tanıştırayım. Ejder. Babamın kuzeni. Ama ben şahsen ona Ejder amca diyorum. E çünkü bizden yaşça büyük de. O yüzden. Anladın mı Defneciğim? Neyse ya. Ben gidiyorum.
Memnun oldum.
Ben de.
Asılacağım <laughs> zannetti herhalde. O yüzden öyle. Şimdi tabii gençlerin aklı genelde ona çalışıyor ya. Ama sen yine de bana amca de.
Yok yani hiç amca gibi durmuyorsunuz. Bayağı gençsiniz bence.
Öyle mi?
Güzel. Nerede oturuyorsun sen?
Biz de hemen yandaki villada oturuyoruz. Yani yeni taşındık. İsterseniz göstereyim size. Yani tabii sizin için de uygunsa.
Uygun tabii, neden uygun olmasın? Hem annenle babanla tanışırız.
Babam iki yıl önce öldü.
Ah, Başın sağ olsun.
Teşekkür ederim. Ee, ama e, bir kardeşim var. Yani Serkan.
Hı.
İkiziz biz. Ee, annem de var yani. Ee, öyle işte annem var. Hep birlikte yaşıyoruz.